Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ikinci sezonu tamamlayacağız. Kalan maçlarla birlikte bakalım kalan maçlarda nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Türkiye Kupası'nda finale kalıp Türkiye Kupası'nı kazanmayı başarabilecek miyiz? Hep birlikte bunu göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Kasımpaşa maçına geçiyoruz. Bakalım Kasımpaşa maçı da galip gelebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım ilk maçı 2-1 kazanmıştık. Rövanşı kaç kaç olacak? Şimdi merak ediyoruz. Gedson, Valentin Rozier, Draxler, Mina. Paslaşmalar güzel. Valentin Rozier, Naci var. Hemen golle başladık maça. Güzel. Golle başladık. Güzel. İnşallah finale kalırız da yani. En azından bir teselli olur. Çünkü lig şampiyonluğu için büyük bir darbe yedik. Artık yani lig şampiyonluğu biraz mucizelere kaldı gibi bir şey oldu bizim için. Muleka top dışarıda. Paredes, Mina, Gedson, Draxler verdi pası Naci, Naci, uy. Osman. Şimdi Mert, Rozier. Çok güzel pas. Gökhan, Wink, Gökhan, çok güzel Gedson, Draxler, Paredes, Barkley, Draxler, Valentin Rozier, Rozier, kaçırdı Rozier. Mina, Paredes, tekrar Mina. Gedson top dışarıda. Oler, Dominguez. Aman Montero. Gol iptal edildi neyse ki. Neyse ki gol iptal edildi. Şu anda zaten kaleye gol bile atamamışlar. Semih. Uy, çok güzel Emirhan. Çok güzel bıraktı. Çizgiden çıkarttı topu. Emirhan'a verdi pası, güzel oldu. Çok klas bir hareket Semih'ten. Emirhan'a da sadece dokunmak kaldı. Şimdi Gedson, Emirhan, Abubakar, Sağlık. Şimdi tekrar Emirhan. Emirhan 2-0, 3-0 oldu. Emirhan. Yine Semih'in asisti, Emirhan'ın golü. Mina, Gedson, Emirhan. Emirhan, Kerim. Salih, Abubakar direkten döndü. Osman kurtardı. Osman dikecek.
Semih kaptırdı. Fall. Fall gidiyor. Kerim kaptı topu derken maç bitti. Maçı 3-0 kazandık. Güzel bir galibiyet elde ettik. Tebrik ediyoruz. Finalde muhtemelen aynen Trabzonspor'la oynayacağız finali. Bakalım Trabzon'u da geçebilecek miyiz böyle? İnşallah geçeriz ve kupayla tamamlarız sezonu diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Evet, şimdi Pendikspor'la karşı karşıya geleceğiz. Bakalım Pendikspor'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım Beşiktaş buradan 3 puanla ayrılabilecek mi? Şimdi Naci gidiyor. Naci kaçırdı Naci. Gedson. Draxler. Draxler'den Amartey. Amartey'den Gedson. Şimdi Naci, Erdem. Kurtarışı yapıyor Erdem. Gitten Ömer Cenk. Hacı Ahmetoviç. Şimdi Amartey. Amartey, Gedson. Tekrar Amartey. Draxler. Kartal Kayra, Gedson, Hacı Ahmetoviç, Muleka 1-0. Muleka 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Kartal Kayra şimdi köşe vuruşu olmadı. İsimler düzeyde değil. Kartal Kayra hemen köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Hacı Ahmetoviç 2'yi bulduk. 2'yi bulduk Hacı Ahmetoviç'le. Erdem, Metehan, Vukovic. Metehan, Ongo, Erdem. Osman gidiyor. Uy, Mert. Ne? Ne biçim gol ya öyle? Allah Allah. Lan çizgiden çıkarttı. Kendi kalesine gol saydılar ya. Enteresan bir gol izledik. FM kariyerleri içerisinde en garip bir gol diyebiliriz o golü. Draxler. Naci Hacı Ahmetoviç kaçırdı. Mina Naci. Hemen 3'ü bulduk. Oyuncu değişikliklerimizi de yapalım bu arada. Evet, oyuncu değişikliklerimizi de yaptık şu anda. Kartal Kaya tekrar Abubakar. Erdem kurtarış yaptı ama Şimdi Barkley, Abubakar. Abubakar kaptırdı. Şimdi Geraldes. Madsen Semih. Semih'ten Abubakar. Abubakar gidiyor. Abubakar direkten döndü. Uuu. Topun başına Barkley var. Barkley kaçırdı Barkley. Metehan. Geraldes. Hala 4'ü arıyoruz. Hala 4'ü arıyoruz. 4. gol gelecek mi? Derken 2'yi yedik. 3-2 oldu. Neyse böyle maçı bitiriyoruz. Çok iyi oynamasak da galip geliyoruz en azından. Bu bizim için iyi bir haber. Bu arada Galatasaray'da kaybetmiş galiba. Aynen Trabzon'a kaybetmiş 3-2. Bu da bir de ayrıca sevindirici bir haber. Ve böylelikle ikinci lige de yükselmiş olduk. İnşallah bakalım birincide yükselemeyiz herhalde diye düşünüyorum ama böyle inşallah devam eder. İkinci olarak bitiririz en azından. Ve Şampiyonlar Ligi biletini alırız diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Evet, sıradaki maç Konya deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Konya deplasmanından 3 puanla ayrılabilecek miyiz? Paredes köşe vuruşu gelmedi. Naci. Tekrar Paredes. Hacı Ahmetoviç, Mina, Hacı Ahmetoviç, Amartey, Madsen, Naci gidiyor. Naci kaçırdık. Naci. Naci kaçırdı. Paredes. Şimdi Emirhan. Emirhan gol. Emirhan. 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Valentin Rozier, Emirhan İlkan. Tekrar Valentin Rozier. Paredes. Mina, Valentin Rozier. Mina. Amartey. Paredes, Valentin Rozier. Şimdi Abubakar 2-0 oldu. Barkley 3 gelir mi derken 3 geldi Abubakar. Buna fazla değil. Muriç. Şimdi Emircan Altıntaş 3-1 yaptı. Guilherme kaçırdı Guilherme. Ahmet Oğuz. Bruno Paz. Calvo. Adil. Calvo. Şimdi Abubakar. Emirhan. Şimdi Paredes. Barkley. Abubakar. Naci ve gol. 4. 4 oldu. Beşiktaş 4'ü de buldu. Barkley. Naci gidiyor. Naci var. Barkley. Şimdi tekrar Naci direkten döndü. Atabilir miydi? Atabilirdi belki ama olmadı. Abubakar'ın sakatlığı varmış. Hemen bir Cenk Tosun hamlesiyle Devam ettirelim çünkü önümüzde daha bir sürü maç var. Abubakar'ı riske etmek istemiyorum. Mina. Şimdi Amartey. Valentin Rozier kaçırdı. Valentin Rozier. Calvo. Ahmet Oğuz. Naci gidiyor. Muriç. Ahmet Oğuz. Tekrar Naci. Calvo. Oğuzhan. Şimdi Muriç. Muriç'ten Ahmet Oğuz. Ortası gelmedi. Calvo. Adil. Şimdi Oğuzhan. İkbeazu. Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz'dan Muriç. Muriç'ten İkbeazu attı. 4-2 oldu. Evet, oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Valentin Rozier. Valentin Rozier. Bir duraksadık. Sanırım ikinci yarıda istenilen oyunu bir türlü yansıtamıyoruz. Naci. Şimdi Naci gidiyor. Grateol. Barkley. Kerim. Hadi çok güzel. Naci gidiyor. Haydi. Haydi Kerim. Çok güzel. Emirhan. Emirhan. Sana yakışmıyor Emirhan. Mert kurtarış yapıyor. Bravo Mert. Cenk. Emirhan. Emirhan ve gol. Emirhan İlkan. 5-2 oluyor. Durumu 5-2 yapıyor. Emirhan'la Beşiktaş güzel oldu. Şimdi Adil İkbeazu. İkbeazu yine attı. 5-3 oldu durum. Evet, 5-3 kazanıyoruz maçı. Tebrikler, gayet iyiydiniz diyeceğim. Ve şu anda da ikinci sıramız hala devam ediyor. Bakalım böyle devam edecek mi? Diye göreceğiz. Fenerbahçe şampiyonluğunu ilan etmiş gözüküyor. Evet, bizim de amacımız ikinciliği korumak zaten. İkinciliği de inşallah koruyacağız. Evet, şimdi de Kasımpaşa ile oynayacağız. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz bu maç? Kupada da karşımıza gelmişlerdi. Şimdi de oynayacağız. Bakalım. Haradinovic ile atağa başladı Kasımpaşa. Golle sonuçlanmaz inşallah derken güzel. Paredes, Valentin Rozier. Güzel batak başlayacaktı ama başlayamadı. Kerim şimdi başlayacak ama. Hadi bakalım. Muleka çok güzel. Ay atıyorduk. Vallahi atıyorduk, billahi atıyorduk ya. Nasıl harcadık güzelim pozisyonu ya. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Çok iyi, çok iyi.
Amartey, Rozier çok güzel gitti. Ahmetoviç, Gedson, Naci. Naci gidiyor. Of Naci ne yaptın ya? Evet, Gedson. Valentin Rozier. Gedson. Paredes aman. Şimdi tekrar Paredes. Gedson. Gedson ne yaptın Gedson? Üf. Ahmetoviç. Kerim Ahmetoviç, Muleka, Montero, Montero, Ahmetoviç, Draxler, Draxler, Paredes, Naci, Muleka kaçırdı. Gol atamıyoruz ya. Türlü gol atamıyoruz. Mert Günok. Evet, Kerim, Paredes, Amartey, Gedson, Draxler. Ne yapıyorsun Draxler ya? Naci, Muleka direkt. Draxler. Naci kaçırdı Naci. Paredes. Paredes gidiyor. Aman. Gedson. Muleka, Osman. Osman kurtardı. Ambuş gelsin bir rahatlasak ya. Rozier'den çok etkili gelemedik ve Onur Lut gelsin. Abubakar aynı şekilde gelsin. Semih'le Emirhan. Emirhan bayağı etkili çünkü. Şöyle yapalım. Salih'i de hemen oyuna dahil ettik. Evet, ikinci yarıya başlayacağız. Martey, Mert. Şimdi Kerim, Salih, Semih gidiyor. Semih. Semih'ten Kerim. Şimdi tekrar Kerim. Paredes, Tayyip Talha. Onur gidiyor. Onur'dan Emirhan. 1-0 yaptı durumu Beşiktaş. Yine Emirhan girdi. Golü attı derken gol iptal oldu. Harbiden bu kadar gol pozisyonu yaratmamıza rağmen bir türlü golü atamıyoruz.
Atsak belki ikinciliği garantileyeceğiz ama olmuyor maalesef. Evet. Maçta 0-0 bitiyor. İşler artık Galatasaray derbisine kaldı artık. Galatasaray'ı yendik yendik, yenemedik. İşimiz zor. Hakikaten zor. Galatasaray da 1-1 beraber kalmış. Fenerbahçe de kaybetmiş bu arada. Artık rölantiye aldılar işi. Tabii Alanya'da kaybettiği için Alanya artık önümüze geçemeyecek. Bir tek Galatasaray derbisi var. Galatasaray maçı çok kritik bir maç. Bu maçı kazanmamız lazım. Kazanamazsak 3. olacağız. Kazanırsak 2. olarak tamamlayacağız sezonu. Evet, şimdi derbi müsabakasına geçiyoruz artık. Derbide bakalım kazanan taraf kim olacak? Evet, maça başladık. Zor bir maç ama kazanmak istiyoruz. Beraber bitirsek bile aslında bizim işimize gelir. Yeter ki kaybetmeyelim. Berkan. Berkan tekrar. Totti. Zaha, Icardi. Aman aman uf. Çizgiden kurtardı vallahi böyle. Şimdi Ross Barkley köşe vuruşu, Mina kaçırdı Mina. Sergio Oliveira, aman aman çocuklar, Yunus, Berkan vurdurmayın, çok iyi. Çok iyi, vurdurmayın böyle. Evet, ikinci yarıya Galatasaray'da başlıyor şimdi. Çok güzel. Aynen, aman aman yemeyelim. Zaha'ya vermeyelim pası. Draxler çok güzel. Ay kaptırdık. Draxler çok güzel. Aboubakar, Gedson, Barkley, Naci, Aboubakar mükemmel gol. Aboubakar. Vallahi ne varsa Aboubakar'da var vallahi. Ya Gedson, Draxler, Angelino, aman Zaha. Hayır, Zaha'ya vermeyelim böyle şu toplar ya. Bu toplar Zaha'ya verdiğimiz an tehlike. Ross Barkley de iyi oynayamadı. Ahmetoviç bence girmeli.
Şöyle oyuna girsin. Şimdi 1-1. Onur, Emirhan. Emirhan kaptırdık. Şimdi Berisha, aman. Zaha Berisha. Uy, penaltı. Allah kahretsin penaltı. Çok kritik bir yerde penaltı oldu. Yine de sarı kart gördü bu arada. Şimdi topun başına Sergio Oliveira 2-1 yaptı. Maçı kazansak, şu anki maçı kazansak şu anda şey ya. Şu an bir gol atsak durumu kurtaracağız ama yok yani. Oğulcan. Hadi 3'ü de yiyelim, ben size satayım da rahatlayın ha aslında. Kritik maç diyoruz. Kovdurtacaklar bizi ya. Anlaşılan kovdurtacaklar bizi. Valla satacağım ya. Vallahi billahi satacağım bu oyuncuları ya. Böyle olacak iş değil ya. Allah yani. Yakışmıyor yani. Oynadığımız oyun, futbol vesaire yakışmıyor yani. 83 puan topluyorsun. Yani yazık. Gerçekten yazık yani. Çok can sıkıcı bir durum gerçekten. Umarım inşallah kupayı alırız da bari. Kupayı kaybetmeyelim bari. Evet, şimdi Trabzon'la final müsabakamız var. Bakalım Trabzon'la final müsabakasını galip tamamlayabilecek miyiz? Böyle oynayalım. Bakalım böyle nasıl oynayabiliyor. Şu an yer değiştirelim. Artık oyun kurucu yapalım. Ters ayak kanat yapalım. Destek böyle yapalım. Böyle oynayalım bakalım. Böyle oynayınca nasıl bir sonuç çıkacak. Merakla bekliyoruz. İnşallah kaybetmeyip kazanacağız bu maçı. Bakalım maç nasıl sonuçlanacak. Joaquin, Eren, Hayır, Umut. Umut. Uf. Oy Allah'tan kurtardık maçı, güzel. Aklım çıktı vallahi ya. Abdülkadir. Uy, direkten döndü. Evet, ilk yarı istediğimiz gibi gitmedi. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz.
Tabii milli oyuncularımız da olduğu için onun da bir eksikliği var tabii. İster istemez. Madsen. Şimdi Muleka. Muleka. Madsen'in asisti, Muleka'nın golüyle Beşiktaş 1-0 önde. Eren. Trezeguet. Şimdi Eren, Pepe kaçırdı. Madsen. Paredes. Gedson. Draxler 2-0. 2-0 Draxler. Ne? İptal mi? Nasıl iptal olur ya? Abdülkerim. Şimdi Trezeguet. Kaptırmayalım topu. Mendy, Eren, Draxler. Şimdi Muleka. Emirhan. Barkley gidiyor. Madsen. Pepe. Pepe'den Ladoni. Trezeguet. Aman Trezeguet vermeyelim. Of. Ya bunu yapmayalım işte ya. Bunu yapmayalım yani. Sonra Gökhan niye şey yapıyor, sinirleniyor falan fişman. Böyle hatalara yer yok bizde. Salih sen de gir. Tamam, böyle oynayalım. Ne yapayım? Madsen de kötü gerçi ama Kerim sen de gir. Oynayalım. Gedson. Uf, out. Hadi başarabilirsiniz çocuklar. Ben size güveniyorum. Uzatmaya kaldı maç. Evet, bakalım. Uzatmada belki işler değişir. Denswil. Salih. Artık biraz daha böyle işleri bir artıralım artık. Serkan. Yapma Serkan. Pepe. Çok güzel. Mina. Gedson. Çok güzel. Semih. Haydi Semih. Haydi Semih. Semih. 2-1 oldu Semih. Bardi. Bardi Eren. Mina. Emirhan. Mina. Gedson. Emirhan. Emirhan penaltı. Bu sefer penaltı bizde. Bu sefer penaltı bizde. Penaltı verildi. Topun başında Cenk Tosun var. Cenk. Haydi Cenk ve Cenk. 3-1 oldu. Cenk Tosun. Türkiye Kupası'na adım adım yaklaşıyoruz.
Ve Türkiye Kupası Beşiktaş'ın, tebrik ediyoruz. Beşiktaş Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor. Tebrikler Beşiktaş Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor. Beşiktaş kupanın sahibi oluyor. Kupayı kaldıracak birazdan. Evet, kaldırıyor kupayı ve şampiyon Beşiktaş, tebrik ediyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.